Merhaba arkadaşlar. Birinci ünitemizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Birinci ünitemizde konularımızı işlemiştik. Bazı kalıplarımız vardı. Onlara bakmıştık. Şimdi bununla ilgili revision testimizi yapacağız. Hadi gelin beraber yapalım. Evet, birinci sorumuzda bir e-mail var. Ee, gönderen kişi Ashley, alan kişi receiver'ımız Victoria. I'm organizing a slumber party next Saturday at my house. Ee, bir sonraki cumartesi günü evimde bir e, slumber party. Önemli bilgilerin altlarını çiziyoruz. Unutmayalım. Slumber party yani e, pijama partisi düzenliyorum. It's going to start at eight o'clock. Saat akşam saat sekizde başlayacak. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? We are going to watch some animated movies. I'm going to make some pizza and popcorn. Yani biraz pizza ve patlamış mısır yapacakmış. So you don't need to bring any food. Ee, yiyecek getirmene gerek yok. I'm going to invite Mel, Clara and Sally too. Yani üç arkadaşını daha davet edecekmiş ve yiyecek getirmenize gerek yok demiş. Hope you can make it. Umarım gelebilirsiniz. Ee, Victoria Ashley'e cevap yazmış. Thanks for inviting me to your party. Partisine davet ettiği için teşekkür ediyor. In fact, I don't get on well with Clara. Aslında Clara ile iyi geçinemiyorum demiş. Bu ibare önemli. But I really missed you. Seni gerçekten özledim. I'm going to be there at twenty. Yani davetiyesini kabul etmiş. Let me know if you need anything. Bir şeye ihtiyacın olursa e, haber ver demiş. Bakalım. Ashley's intention is to. Intention, niyet. Ashley'in bu davetiye yazmadaki niyeti nedir? Bunu soruyor. Invite Victoria to her pajama party. Victoria'yı pijama partisine mi davet etme niyeti? Evet. Pijama party ile slumber party eş anlamlı. Dolayısıyla şıkkımız A şıkkı ama ne yapıyoruz? Diğer şıklarımıza da mutlaka bakıyoruz. Refuse Victoria's invitation. Victoria'nın davetini red mi ediyor? Hayır. E, kabul ediyor demiştik. Çünkü saat sekizde orada olacağım dedi. Want Victoria to bring some food. Victoria'nın biraz yiyecek getirmesini istiyor muydu? Hayır. Çünkü biraz pizza ve popcorn yapacaktı. Ve yiyecek getirmenize gerek yok demişti. Um, have a birthday party with her buddies. Arkadaşlarıyla doğum günü partisi veriyor demiş. Oysa ki pijama partisi veriyor, doğum günü partisi vermiyor.
Victoria ile olan kısma bakıyoruz. Has a good relationship with Clara. Clara ile e, iyi bir ilişkisi var mıydı Victoria'nın? Victoria ne demişti? I don't get on well with Clara. İyi geçinemiyorum dediğine göre bu şıkkımız olamaz. Is going to bring some food. Biraz yiyecek getirecek. Hayır. Yiyecek getirmesini istemiyordu kimseden. Can't attend the party. Partiye katılamıyor. Oysa ki orada olacağını söylemişti. Partiye katılacağını söylemişti. Accepts Ashley's invitation. Evet. Ashley'nin davetiyesini kabul ediyordu. The party. Parti ile alakalı olan kısma bakıyoruz. Starts at eight o'clock in the morning. Şimdi sab- sabah sekizde başlıyor demiş bu cümlede. Oysa ki yirmi dediğine göre akşam sekizde başlıyor. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. Is a fancy dress party. E, kıyafet partisi miydi? Hayır. E, pijama partisiydi. B şıkkı da olamaz. Is at the weekend. Hafta sonu muydu bu parti? Evet. Cumartesi günüydü bu parti. Dolayısıyla şıkkımız C şıkkı. D şıkkına da bakıyoruz. Is at Sally's house. Sally'nin evinde miydi bu parti? Hayır. Kendi evinde veriyor. Yani Ashley at my house kendi evinde veriyor. Dolayısıyla Sally'nin evinde değil. Bu şık da yanlış şık. Evet. Hello, I'm Lucy. Ben Lucy'yim demiş. I have a lot of friends. Bir sürü arkadaşım var. But Ruby is very special for me. Ruby benim için çok özel biri diyor. She's my best friend because I can always tell my secrets to her. O benim en iyi arkadaşım çünkü e, ben ona sırlarımı, tell my secrets to her, sırlarımı e, anlatabilirim demiş. I really count on her. Önemli kelimelerin altlarını çiziyoruz. Count on, e, güvenmek. Ona gerçekten güveniyorum. Because she never tells my secrets to anyone. Çünkü benim sırlarımı asla kimseye söylemez. We like spending time together. Beraber vakit geçirmeyi severiz. We have, we have the same interests. Same interests yani aynı ilgi alanlarına sahiplermiş. We usually meet at weekends. Genellikle hafta sonları buluşuruz. We play basketball, go to the cinema and go to the concerts together.
Basketbol oynarız, sinemaya ve konserlere beraber gideriz. Sally, yeni birisi girdi buraya şimdi. Sally is also one of my buddies. Sally de benim arkadaşlarımdan bir tanesi demiş. She is a nice girl, but I'm a bit jealous of her. Hoş bir kız fakat ben azıcık onu kıskanıyorum demiş. On Mondays she plays tennis with Ruby. Pazartesi günleri Ruby ile tenis oynuyorlarmış. I can't join them because I have to help my mom and dad on that day. Onlara katılamıyorum çünkü e, o gün e, anneme ve babama yardım etmek zorundayım. I hope Ruby won't forget about me one day. Umarım Ruby bir gün beni unutmaz. What makes Ruby special? Ruby'yi özel kılan şey ne? Özel yapan şey nedir? She always refuses Sally's invitation. Her zaman Sally'nin davetiyesini red mi ediyor? Hayır, etmiyor. Öyle bir şeyden bahsetmiyor. She never goes to concerts. Asla konserlere gitmez diyor. Oysa ki gider. Bu şıkkımızda değil. Bunu özel kılan şey konsere gitmesi değil tabii ki. She supports Lucy when she needs. İhtiyacı olduğunda Lucy'ye destek mi verir Ruby? Öyle bir şeyden bahsediyorum, bakalım. Destek vermekten. Destek kelimesi geçiyor mu onu arayacağız. Burada e, sırlarından bahsediyordu. Burada güvenmekten bahsediyordu. Burada da aynı ilgi alanlarını paylaşmaktan bahsediyordu. Hayır, öyle bir şeyden bahsetmemiş. She never tells Lucy's secrets to anyone. E, Lucy'nin sırlarını asla başka birilerine anlatmaz. Başkalarına anlatmaz. Evet, öyle bir ibare geçiyor. Çünkü ne diyordu? She never tells my secrets to anyone. Evet, şıkkımız D şıkkı. On Mondays, pazartesi günleri demiş. Pazartesi ile başlayan cümlemizi bulalım. Evet, on Mondays ile başlayan cümlemiz burada. Lucy has to help her parents. Pazartesi günleri ailesine yardım etmek zorunda mı? She plays tennis with Ruby demişti. Pazartesi günleri Ruby ile tenis oynuyordu. Evet, o gün annesine babasına yardım etmek zorunda. Ama biz diğer şıklarımıza da bakıyoruz. Ruby plays basketball with Sally. Ruby e, basketbol oynuyor Sally ile. E, oysa ki tenis oynuyordu. Sally wants to help Lucy. Sally Lucy'ye yardım etmek istiyor. Hayır, öyle bir şeyden bahsetmiyor.
Ruby, Sally and Lucy play tennis together. Beraber oynuyor üçü tenisi. Hayır, beraber oynamıyorlardı çünkü e, Ruby katılamıyordu o gün tenise. Which one is true? Hangi cümlemiz doğru? Sally is jealous and selfish girl. Sally'nin kıskanç ve e, bencil bir kız olduğunu söylüyor. Oysa ki e, Sally is a nice girl demişti. Evet, Sally is a nice girl. Hoş bir kızdır diyor. Olumsuz bir şey kullanmamış. Lucy always tells her secrets to Sally. Lucy her zaman sırlarını Sally'ye anlatır. Hayır, Sally'ye anlatmıyordu. Ruby'ye anlatıyordu. Çünkü Ruby onun en iyi arkadaşıydı. Sally ile sadece tenis oynuyorlardı. Ruby and Lucy have the same hobbies. Ruby ve Lucy aynı hobilere sahipler mi? Same hobbies. Burada e, same interest, aynı ilgi alanlarına sahipler. Dolayısıyla da şıkkımız C şıkkı. Evet, aynı hobileri yapıyorlardı. Aynı ilgi alanlarına sahiplerdi. D şıkkına bakıyoruz. Lucy doesn't have any friends. <clears throat> Friend Lucy'nin hiç arkadaşı yok. Böyle bir şey demiyor. Evet. Amy, I'm organizing a slumber party on Friday night. Cuma gecesi bir pijama partisi organize ediyorum. Fancy joining us? Bize katılmak ister misin diye sormuş. Simon cevap vermiş. I'm going to I'm going into the town. Sorry. <clears throat> Üzgünüm. Kasabaya gidiyorum demiş. Yani burada olmayacak muhtemelen ve katılamayacak. E, sorry dediğine göre olumsuz bir e, cevap aramamız gerekiyor. A şıkkına bakalım. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım demiş. Oysa ki katılamayacak, A şıkkı olamaz. I won't be here that day. O gün burada olmayacağım. Neden? Çünkü kasabaya inecekti. B şıkkımız olabilir. I will come to your party. Partine geleceğim. Hayır, kabul etmiyordu. I can't refuse that invitation. Daveti red edemem demek, kabul ediyorum demek. Öyle bir şey yok. Oysa ki kabul etmiyordu. Mom, tomorrow is Evan's birthday. Are you going to join her birthday party? Yarın Evan'ın doğum günü. Ee, onun doğum günü partisine katılacak mısın diye sormuş annesi. Emma da No, I won't attend it. Hayır, katılmayacağım çünkü I have an exam. Sınavım var. She's my best friend. O benim en iyi arkadaşım. I don't want I don't want to make her sad.
Onu üzmek istemiyorum. What shall I do? Ne yapmalıyım diye sormuş. Annesinin cevabı hangisi olabilir? Promise that you will attend the tournament. Turnuvaya katılacağına söz ver demiş. Oysa ki doğum günü partisinden bahsediyordu. Turnuvadan bahsetmiyor. A şıkkı olamaz. Tell her secrets to your other friends. Onun sırlarını arkadaşlarına söyle demiş. E, alakası yok. E, bu katılamayacağıyla ilgili bir tavsiyede bulunmak istiyordu. Üzmek istemiyordu. Apologize to her and say your reason. Ondan özür dile ve sebebini söyle demiş. C şıkkı doğru cevabımız. D şıkkına bakıyoruz. Forget, forget about her and find new friends. Onu unut ve yeni arkadaşlıklar edin. Tabii ki e, bu şıkkımız da olamaz. Jackson bir soru soruyor. Nina asla diyor. We are not buddies. Biz arkadaş değiliz. She never backs me up. Beni asla desteklemez. And I don't rely on her. Ona güvenmiyorum. I don't want to see her at my birthday party. Onu doğum günü partimde görmek istemiyorum. Ne sormuş olabilir de Nina asla diyebilsin. Why don't you celebrate your birthday party at home? Neden doğum gününü evde kutlamıyorsun? Niçin sorusunun cevabı asla'la başlamaz. Çünkü deyip açıklama getirmesi gerekiyor. B şıkkına bakıyoruz. What about inviting Sue to your birthday party? Sue'yu doğum günü partine davet etmeye ne dersin? Asla, e, biz arkadaş değiliz. Evet, bunu diyebilir mi? Diyebilir. B şıkkı. Şimdilik işaretleyelim. C şıkkına bakalım. How are you going to celebrate Sue's birthday? Sue'nun doğum gününü nasıl kutlayacaksın demiş. Nasıl'ın cevabı asla olamaz. Bir açıklama getirmesi gerekiyor. C şıkkı olamaz. Why don't you accept Sue's birthday invitation? Sue'nun doğum günü davetiyesini niçin kabul etmiyorsun? Yine bir niçin sorusu. Açıklama getirmesi gerekiyor. Getirmemiş. Doğru şıkkımız B şıkkı. Gail. Mark and I are going to meet tonight and we will go to the cinema. Would you like to come along? Mark ve ben e, bu akşam e, buluşacağız ve sinemaya gideceğiz. E, bize eşlik etmek ister misin diye sormuş. Barbara, I'm really busy. Ben gerçekten meşgulüm demiş. Fakat Fakat bağlacı olduğunda bir tarafın artı eksi ya da eksi artı olması gerekiyor. İlk cümlemiz I'm really busy, gerçekten çok meşgulüm dediğine göre burası eksi bir cümle. Yani buraya da olumlu bir yapının gelmesi gerekiyor. Olumlu bir cümlenin gelmesi gerekiyor. Bakalım. I can't refuse this invitation. Çok meşgulüm fakat daveti red edemem diyebilir mi? Evet, diyebilir. Çünkü olumlu bir anlamı var cümlemizin. I can't join you. Çok meşgulüm fakat sana katılamam. Hayır. Bu da anlamca eksi. Bu da anlamca eksi. B şıkkı olamaz. I have to stay at home. Ee, evde kalmak zorundayım. Bu da eksi bir olumsuz bir cümle. I'm going to study for my exam. Sınavım için çalışacağım. Bu da olumsuz bir cümle. Yani yapı olarak değil ama anlamca olumsuz cümleler. A şıkkı doğru cevabımız. Evet, kızımız bir şey sormuş. <clears throat> Harold da I'm sorry but I can't make it. Üzgünüm fakat gelemem. Olumsuz bir e, cümle kullanmış. I don't like eating meat. Buradaki meat önemli bir anahtar kelimemiz. E, neden gelememesinin sebebini açıklamış. Et sevmem demiş. Bununla ilgili bir soru olması lazım. What about attending my birthday party? Benim doğum günü partime katılmaya ne dersin? Doğum günü partisinin etle pek alakası yok. A şıkkı olamaz. Would you like to join a slumber party? Evet, pijama partisine katılmak ister misin? Pijama partisi de etle alakalı değildir. B şıkkı da olamaz. Why don't you organize a volleyball tournament? Voleybol turnuvasını niçin organize etmiyoruz? Onunla da alakası yok. Bir etle alakası yok yani. Why don't you join our barbecue party? Barbekü partisinin etle alakası olduğu için cevabımız D şıkkı. Evet. Böyle metinlerde önce sorularımıza bakıyoruz okumadan önce. Which one is true about the text? Metinle ilgili hangi cümle doğru diye sormuş. Bu cümleleri tek tek metin içinde arayacağız. Henry never supports Katie and helps her. Henry, Katie'yi asla desteklemez ve ona yardım etmez. Peki bakalım. I am Katie. Şimdi bunu yazan Katie. I have a nice family. Ee, güzel bir ailem var. I love, I love my family so much. Ailemi çok seviyorum. I've got one sister and one brother. Bir tane kız kardeşi, bir tane de erkek kardeşi varmış.
My father Henry. Evet, isimlerin altlarını çizelim ki bulması rahat olsun. Babasının adı Henry'ymiş. Always supports me. Her zaman onu desteklermiş. He helps me and my sister with our homework. <clears throat> Ödevimizde bize yardım eder. I also get on well with my sister. Kız kardeşimle de iyi geçinirim demiş. Adı da Meg. She never, she never tells my secrets to anyone. Benim sırlarımı asla başkalarıyla paylaşmaz. I count on her. Ona güveniyorum. I don't get on well with my brother Kevin. Evet, erkek kardeşinin adı Kevin'miş ve onunla da iyi geçinmiyormuş. He never backs me up. Beni asla desteklemez. He is jealous and selfish. Kıskanç ve bencilmiş. My mother Julia, annesinin adı Julia, is like my friend. Benim annem Julia arkadaşım gibidir. She always talks about my problems to help me and she never shares them with anybody. O her zaman benim problemlerim hakkında konuşur, bana yardım eder ve asla kimseyle de paylaşmaz. I have a good relationship with my mother, father and sister. Evet, annesiyle, babasıyla ve kız kardeşiyle iyi bir ilişkisi varmış. I hope we will be close with Kevin. Umarım Kevin'la da yaklaşırız demiş. Peki bu cümlelerden hangisi doğru? Bakalım bir daha. Henry never supports Katie and helps her. Evet, Henry kimdi? Hemen bakıyoruz. İsimleri altını çizdiğimiz için bulması kolay. Henry, babası Henry'ydi ve her zaman onu destekliyordu. Bu cümle olamaz, doğru. Katie and Kevin never get on well with each other. Katie ile Kevin asla iyi geçinmiyorlardı. Kevin abisiydi ve I don't get on well with my brother. Evet, asla iyi geçinmeyiz demişti. B şıkkı doğru cevabımız. Julia never helps Katie when she has a problem. Julia e, annesinin adıydı ve her zaman ona destek olurdu. Dolayısıyla bu cümle de yanlış. Katie never trusts Meg. Katie Meg'e asla güvenmez. Halbuki kız kardeşiyle çok iyi geçiniyordu ve ona çok güveniyordu. Kevin, <clears throat> erkek kardeşinin adıydı Kevin. Likes Katie so much. <clears throat> Çok seviyor Katie'yi. Usually counts on Katie. Genellikle Katie'ye güvenir. Hayır. Çok sevdiğinden de bahsetmemiş. Always helps his mother. Kevin aile annesine her zaman yardım eder. Hayır, ondan da bahsetmemiş. Never supports Katie. Katie'yi asla desteklemiyordu. Cevabımız D şıkkıydı. <clears throat> Katie tells her secrets to her mother and sister. Katie annesine sırlarını anlatıyor. Evet, doğru. Bunu işaretleyebiliriz ama diğer şıklarımıza da mutlaka bakıyoruz. Has a good relationship with Kevin. Kevin'le iyi bir ilişkisi vardı. Hayır, onunla geçinemiyordu. Bu yanlış. Has two sisters. Oysa ki I have got one sister demişti. Bu da doğru değil. Never relies on Meg. Meg'e asla güvenmez. Hayır, e, Meg'e oldukça güveniyordu. Evet. <clears throat> Joey, I'm going to celebrate my fifteenth birthday party on the twenty-second of May. Joey, on beşinci yaş gününü kutlayacakmış. Bob, that sounds fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Are you going to invite Jack? Jack'i çağıracak mısın diye sormuş. Hayır, because he's not my buddy. O benim arkadaşım değil. And he never supports me. Beni asla desteklemez demiş. Yani Jack'le ilgili negatif düşünceleri var. <clears throat> Well, who are you going to invite to your party? Partine kimi davet edeceksin diye sormuş Bob. I'm going to invite Chris, Erica, John and Katie. Bu dört arkadaşımızı davet edecekmiş. They are my close friends. Onlar benim yakın arkadaşlarım. They always help me when I need. Onlar bana her zaman yardım ederler ihtiyacım olduğunda. I also rely on them. Onlara ayrıca güvenirim. Because they never share my secrets with others. Çünkü asla sırlarımı başkalarıyla paylaşmazlar. Okay, why don't you invite Carol? Carol'ı niçin davet etmiyorsun demiş. She is jealous and selfish. O kıskanç ve bencildir. I don't trust her. Trust, güvenmek, ona güvenmiyorum. And I don't get on well with her. Ve onunla iyi geçinmiyorum. Yani Carol'la ilgili de negatif düşüncesi var. Bir de Jack'le ilgili negatif düşüncesi vardı. Okay, that is your birthday party. Peki diyor, senin, bu senin doğum günün. I hope you have fun together. Umarım e, eğlenceli vakit geçirirsiniz beraber demiş. Joey, hey, would you like to come to my birthday party? Doğum günü partime katılmak ister misin diye sormuş Bob'a. Bob da e, elbette e, tabii ki katılırım demiş. I will bring my C Ds to listen. C D'lerimi getireceğim demiş. You are my best friend, Bob. Bob, sen benim en iyi arkadaşımsın demiş. Thank you so much. Çok teşekkür ederim demiş. Joey is going to attend Bob's birthday party. Joey, Bob'un doğum günü partisine katılıyor muydu? Bakıyoruz. Ee, Joey, doğum günü partisini veren Joey zaten. Dolayısıyla bu cümle doğru olamaz. Joey is going to invite all his classmates. Bütün sınıf arkadaşlarını mı davet ediyordu? Hayır. Sadece dört kişiyi davet ediyordu. Bu cümlede olamaz. Organize a party for Bob. Bob için mi bir parti organize ediyordu? Hayır. Doğum günü partisi <clears throat> organize ediyordu. Bob için değil. Have a party for his fifteenth birthday. Evet, on beşinci yaş günü, doğum günü, yaş gününü kutlayacaktı. Bunun için parti veriyor. Which one is true about the text? Metinle ilgili hangisi doğru? Bob isn't going to attend the birthday party. Bob <clears throat> doğum gününe katılmayacak mıydı? Hayır, katılacaktı çünkü elbette katılırım demişti. Doğru cümlemiz değil. Joe is going to invite Carol to his party. Carol'ı davet ediyor muydu e, partisine? Bakıyoruz. Ee, evet, şurada geçiyordu. Hayır, negatif düşünceleri vardı. Dolayısıyla davet etmeyecek. Jack and Joey are not buddies. Jack ile Joey arkadaş değiller demiş. Evet, onlar arkadaş değiller. <coughs> Neden? Çünkü Jack için de olumsuz düşünceleri vardı. He's not my buddy. Arkadaşım değil, o beni asla desteklemez demişti. Carol is Joe's best friend. Carol Joe'nun en iyi arkadaşı mı? Hayır, değil. Ee, Carol'la ilgili ne söylüyor? Carol'la ilgili de negatif düşüncelerimiz vardı. En iyi arkadaşı değil. Son sorumuz Bob. Bob invites his close friend to the party. Yakın arkadaşını partiye davet ediyor. Ee, dört tane arkadaşını davet ediyor. Yani <coughs> bir tane yakın arkadaşı değil, dört tane yakın arkadaşı var. Bob organizes a birthday party. Doğum günü partisi mi organize ediyor? Organize eden Bob değil, Joey. Bu cümlede yanlış. He's going to attend the party. Bob doğum günü partisine katılıyor muydu? Evet. Sure dediği için katılıyordu. Never gets on well with Joey. Joey ile asla geçinmez demiş. Oysa ki Joey Bob için ne demişti? You are my best friend. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bu cümlede yanlış, cevabımız C şıkkıydı. Evet, dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.